Konya'da üniversite sanayi işbirliğini artırmaya yönelik önemli bir proje daha hayata geçirildi. Selçuk Üniversitesi bünyesinde İş Geliştirme Akademisi kuruldu. Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Zeki Bayramoğlu, bir üniversitenin bulunduğu şehir ve toplumla bütünleşmeden gerçek anlamda başarıyı yakalaması mümkün değildir. Özel sektörü sahip oldukları tüm sorunların çözüm önerilerinin konuşulacağı üniversitemize davet ediyoruz diyerek işbirliği çağrısında bulundu. Akademisyenlerin ve sanayicilerin bir araya geldiği toplantıya Konya Sanayi ve Teknoloji İl Müdürü Vehbi Konarlı da katıldı.
Çok güzel çıktıları oldu toplantının. Selçuk Üniversitesi'nin öncülüğünde çok güzel işler çıkacağını düşünüyorum.
Toplantıda ele alınan sürdürülebilirlik, temiz enerji ve çevre yönetimi başlıkları kapsamında Konya'da belirlenmiş bir bölgenin dönüşümüne yönelik somut çıktılar elde edildi.
Üniversite piyasa işbirliği babında e, neler yapabiliriz? Bu alanda ne tip geliştirmelere açık şehrimiz ve bölgemiz, üniversitemiz. Bunları çok güzel akademisyen hocalarımızla, piyasa temsilcilerimizle, kamu kurumu temsilcilerimizle istişare etme e, ve bir takım somut sonuçlar elde etme imkanına kavuşmuş olduk.
Selçuk Üniversitesi Araştırma Dekanlığı öncülüğünde kurulan İş Geliştirme Akademisi kapsamında belli aralıklarda tematik toplantılar düzenlenerek üniversite sanayi işbirliğinin sürekli ve yapısal hale getirilmesi, akademisyenlerin saha sorunlarını doğrudan iş insanlarından dinleyerek araştırma ve çözüm önerileri geliştirmesi, ortak Ar-Ge ve inovasyon projelerinin üretilmesi, teknoloji transferi ve patent süreçlerinin hızlandırılması hedefleniyor.
Uygulamakta zorlandığımız alanların nasıl kolaylaştırılabileceğiyle ilgili bir toplantıydı. Gerekli fonları oluşturmaya çalışacağız.
Üniversitemiz hem sanayi işbirliği açısından çok olumlu sonuçlar olacak. Konya şehrinin tamamına elde edilebilecek çok başarılı sonuçlarımız olacak.
İş Geliştirme Akademisi'nin katılımcıları akademisyenlerden, sanayi temsilcilerinden, organize sanayi bölgeleri yöneticilerinden, KOBİ temsilcilerinden, Teknopark ve Teknoloji Transfer Ofisi uzmanlarından oluşuyor.